Merhaba, bugün sizlere İstanbul'un en önemli kültürel miraslarından biri olan İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni tanıtacağız. bin sekiz yüz doksan bir yılında Osman Hamdi Bey tarafından kurulan bu müze Osmanlı'nın ilk müzesi olma özelliğini taşıyor ve aslında dünyanın en eski müzelerinden biri olarak da sayılıyor. Müze aslında tek bir bölüm değil, üç ayrı bölümden oluşuyor. Arkeoloji Müzesi, Eski Şark Eserleri Müzesi ve Çinli Köşk Müzesi olarak. Bu üç yapı sayesinde ziyaretçiler birçok uygarlık hakkında bilgi sahibi olabiliyor aslında. Arkeoloji Müzesi içinde birçok uygarlık hakkında tarihi eserler bulunuyor. Mezopotamya'dan, Antik Yunan'dan, Roma'dan günümüze ulaşmış yüz binlerce eser bulunuyor. Ve aslında sadece tarihi eserlere bakmakla kalmıyor ziyaretçiler. Bu uygarlıklar hakkında birçok kültürel, birçok sanatsal bilgiye sahip olabiliyorlar İstanbul Arkeoloji Müzesi sayesinde. Şimdi sizlerle birlikte içerideki eserleri göz atalım.
Ee, dünyanın en önemli arkeoloji müzelerinden biri olan İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde e, bulunan salonlardan biri olan Troya Salonu'ndaki bir bölgeyi anlatacağım bugün size. E, ben sadece Troya sıfır, Troya bir ve Troya ikiyi anlatacağım. İlk olarak Troya bire bakalım. E, burada Troya birin katmanlarını zaten görebiliyoruz. Şimdi e, yerleşme düzenine ve onun benzeri şeylere bakalım. Ayrıca burada e, tabak çanaklar ve kesici aletler de bulunuyor zaten. Onun dışında kültür belgeleri, evler vesaire vesaire hepsi burada. E, Troya birin yerleşmesi e, eski bronz çağlarının başlarında e, Kara Menderes'in Ege denizlerine birleştiği koyun yükseklerinde bulunan Troya bir, e, bir kare, e, kale görüntümüne sahiptir. E, fakat maalesef ki bir yangınla son bulmuş bir yerleşmedir. E, on dört yapı evresine sahiptir daha demin de gösterdiğimiz gibi. Ayrıca Ege Dünyası ve Anadolu ile de ticari ilişkileri bulunur. E, onun dışında bin dokuz yüz doksanların başında e, Troya birin altında yeni bir katman keşfediliyor. E, bu katmanın karbon on dört tarihlerine ve çanak çömleklerine baktığımız zaman da e, Troya'ların, Troya katmanlarının beş yüz yıl daha geriye gittiğini görebiliyoruz. E, şimdi Troya ikiye gelelim. Ayrıca burada e, kesici aletleri falan da görebiliyoruz. Troya ikiye baktığımız zaman da öncelikle burada Troya ikinin de katmanları bulunuyor. Aynı şekilde Troya bir gibi e, çok katmanlı bir yapıya sahip.
Burada Troya ikinin yerleşmesini görebiliyoruz. Troya ikinin yerleşmesi de e, tıpkı Troya bir gibi bir kale görünümüne sahiptir. Fakat onun dışında e, artan, önemi artan bir idari merkezdir. Yerleşmenin iki kısmı vardır. E, üst kesimde insanların yaşadığı yukarı kent ve alt kesimde insanların yaşadığı aşağı kent. E, Eski Anadolu ve Doğu, Doğu dünyasının en e, batısındaki en planlı, ilk planlı kentlerden biridir. Ee, onun dışında burada tabak çanakları, aynı şekilde kesici aletleri ve onun gibi yerleşmede kullanılan eşyaları, takıları vesaire vesaire hepsini görebiliyoruz. Bu kadar.
Ee, şimdi de az önce arkadaşımın söylediği gibi Troya katmanlarından zaten bahsetmiştik. Bu, e, bu müzede de buraya özel aslında bir duvar da yapılmış artık ne kadar katmanın olduğunu ve ne kadar zengin olduğunu göstermek için. Katmanlar zaten burada yazıyor. E, Roman rakamlarıyla ve bazı katmanlar daha antik çağlara dayananlar da bazı harflerle ifade edilmiş. Ee, en yüksek, yani bizim dönemimize en yakın olan milattan sonraki on üç ve on dördüncü yüzyıllar olarak not edilmiş buraya. Ve e, sıfırda taş katmanından başlatmışlar, yani o kadar <laughs> eskiye dayanıyor diyelim. Bu yüzden de e, Roman rakamlarıyla ondan başlamışlar en yüksekten. Bu yüzden de buradan eserleri inceleyeceğiz şimdi. Buradan eserleri aslında e, duvardan e, katmanlara ayırarak çıkarmışlar. Mesela burada iki diyor. ikiye hemen notlarımıza bakıyoruz. E, mesela e, milattan önce iki bin beş yüz ellilere dayanan eserleri göstermişler. Ayrıca üçüncüde bundan sonrasını, sonrasını ilerlerken aslında eserlere baktığımızda da insanlık tarihi boyunca sanatın olduğunu da görüyoruz. Çünkü mesela bazı eserlerimizde insan biçimine benzetilmeye çalışmış ve tarih bize e, milattan sonraya yakınlaştıkça, on üçüncü on dördüncü yüzyıla yaklaştıkça aslında insanların sanat becerileri, el becerilerinin daha arttığını görebiliyoruz. Yani aslında çanak çömlek tarzı şeylerde yeteneklerin arttığını görüyoruz. Ve özellikle e, erken bronz çağı e, daha çok killerin e, aynı renkte olduğu bir dönem. Yani çok sanatın varlığı ne kadar olsa da hani daha az olduğu bir dönem. Fakat genç bronz çağına geçtiğimizde aslında burada e, sanatın varlığını daha net görebiliyoruz. Çünkü artık killerin renkleri değişmiş ya da farklı materyaller kullanılarak devam edilmiş. Ben şimdi özellikle de e, bizim dönemimize en yakın olan e, şeyi göstermek istiyorum. Ondan önce kaideli kasemiz var. Burada da aslında görüyorsunuz işçiliğin ne kadar ilerlediğini. Ve burada da aslında günümüze çok yakın olan e, Roman rakamıyla dokuz olarak gösterilmiş eserler var. İşte burada da aslında sanatın el becerisinin ne kadar yüksek olduğunu görebiliyorsunuz ki bu da aslında dokuz olduğu için milattan önceye dayanıyor.
Bugün sizlere ilk sikke örneklerinden bahsedeceğim ve bunlar hakkında bilgiler vereceğim. E, sikke, e, sikke dediğimiz şey e, belli bir ağırlığa sahip olan ve onu basan otoriteye, e, otoriteye ait sembol veya e, bir işaret bulan, bulunduran üzerine ve bu şekilde değeri e, garanti altına alınarak e, geçerli e, vurgulanan bir metal formdur aslında. E, ilk sikke örneklerinin Lidya Krallığı'nın başkenti olan Sardiis'e basıldığı bilinmektedir. Bugün Manisa'nın Salihli ilçesinde yer alan e, Sart çayındaki elektronun işlenmesiyle e, Lidya Krallığı e, güçlü bir konuma, e, konuma sahip oluyor ve zenginleşiyorlar Batı Anadolu'da. E, Ve bu sayede e, milattan önce yedinci yüzyılın ikinci yarısında ilk sikke örneklerini basmaya, işlemeye başlıyorlar. E, İlk sikkelerin iki aşamalı darp yöntemiyle e, basıldığı düşünülüyor. Milattan önce beş yüz yılına doğru ise örse basım tekniği ortaya çıkıyor. Ve e, gördüğünüz üzere ilk sikke e, örneklerinde aslan tasviri görüyoruz. Bu aslan tasvirinin Lidya Krallığı'nın arması olduğu e, düşünülmektedir. E, Lidya'nın son kralı olan Kroisos döneminde sikke basımında e, çok büyük bir yenilik yapıyor ve elektronun altın ve gümüş olarak ayrıştırmasıyla hem altın sikkeler hem de e, gümüş sikkeler basılmaya başlıyor.
İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin en dikkat çekici bölümlerinden biri Sidon Kraliyet Nekropoli'nden çıkarılmış olan ünlü lahitleridir. Bu eserler yalnızca antik çağın mezar mimarisini değil, aynı zamanda dönemin sanat anlayışını, inançlarını ve kültürel etkileşimlerini de gözler önüne serer. Sidon Kraliyet Nekropolü günümüzde Lübnan sınırları içinde yer alan Antik Sidon kentinde bulunmuş bir kraliyet mezarlığıdır. on dokuzuncu yüzyılda Osman Hamdi Bey'in başkanlığında yapılan kazılarda keşfedilen lahitler Osmanlı İmparatorluğu'na getirilerek bu müzeye kazandırılmıştır. Satrap Lahti, Pers İmparatorluğu'nun Anadolu'daki valileri olan satraplardan birine ait olduğu düşünülen bu lahit, Yunan ve Pers sanat anlayışının kaynaşmasını yansıtır. Kabartmalarında savaş ve av sahneleri işlenmiştir. Likya Lahti ise Likya tipi çatılı bir yapıyı andıran bu lahit, Anadolu'daki yerel mezar mimarisinin etkilerini taşımaktadır. Özellikle çatılı kapak kısmıyla Likya geleneğinin karakteristik özelliklerini de sergilemektedir. Tabnit Lahti ise Sidon Kralı Tabnit'e ait olduğu bilinen bu lahit, sade ve anıtsal görünümüyle dikkat çeker. Lahit üzerindeki Fenikece yazıt esere hem tarihi hem de kültürel bir değer katmaktadır.
Bu eserlerin hepsi birlikte Doğu ve Batı kültürlerinin kesiştiği bir noktada ortaya çıkmış zengin bir sanat mimarisini temsil eder. Aynı zamanda ölü gömme geleneklerinin farklı toplumlarda nasıl benzerlikler ve farklılıklar gösterdiğini gözler önüne sermektedir. Bugün burada görülen bu lahitler yalnızca Sidon Krallığı'nın değil, Akdeniz dünyasının ortak tarihinin sessiz tanıklarıdır.
Müzenin bu bölümünde Arkaik dönemi ele alacağız. Bu dönemdeki siyasi ve kültürel gelişmeler. Arkaik dönem, Antik Yunan tarihinde polis adı verilen şehir devletlerinin birleşip güçlendiği bir evredir. Atina, Sparta, Korint, Tebai gibi merkezler kendi siyasi düzenlerini oluşturmuşlardır. Bu dönemde kolonizasyon hareketleri hız kazanmış, Yunanlar Akdeniz kıyılarına yeni şehirler kurarak ticaret ağlarını genişletmişlerdir. Böylece Akdeniz dünyasında kültürel etkileşim artmış. Yunan uygarlığı daha geniş coğrafyalara yayılmıştır. Aynı zamanda yazının Fenike alfabesinin uyarlanmasıyla kullanılmaya başlanmıştır. Bu da edebiyat ve tarih alanındaki gelişmelere zemin hazırlamıştır. Bu dönemdeki heykeltıraşlık ve sanat. Arkaik dönem Yunan sanatında özgün bir kimliğin oluşmaya başladığı bir çağdır. Heykeltıraşlıkta en karakteristik örnekler Koiros, çıplak erkek genç figürü ve Kore, giyimli genç kadın figürü heykelleridir. Bu heykeller genellikle tapınaklara adak sembolü haline getirilmiştir. Dönemin heykellerinde sert duruş, cepheden görünüm ve yüzlerinde arkaik gülümseme tipiktir. Bu özellikler sonrası klasik dönemde gelişecek olan doğal, doğallığın ilk basamağını temsil eder. Mimarlıktaki Dor ve İyon düzenlerinin temelleri bu dönemde atılmıştır. İnançlar ve dini yaşam. Arkaik dönemde Yunan dini çok tanrılı bir yapıya sahiptir. Tanrılar inanç biçiminde tasavvur edilmiş ve her biri belirli güç alanlarıyla ilişkilendirilmiştir. Olimpos Dağı'nda yaşadıklarına inanılan bu tanrılar için inşa edilmiş kurban törenleri ve festivaller düzenlenmiştir. Özellikle Panhelenik festivaller, Olimpia, Delphi, Nemea, Isthmia oyunları her dini ve hem de Kü- kültürel bir buluşma noktası olmuştur. Bu etkinlikler şehir devletleri arasındaki rekabeti azalır, azaltırken aynı zamanda ortak bir Yunan kimliği duygusunu geliştirmiştir. Sonuç olarak arkaik dönem siyasi örgütlenmenin, sanatsal kimliğin ve dini pratiklerin temellerinin atıldığı bir çağdır. Bu dönemde oluşan kurumlar, sanat üslupları, inanç sistemleri, Antik Yunan'ın klasik çağına zemin hazırlamış ve Batı uygarlığının kültürel mirasında kalıcı izler bırakmıştır.